Merhaba arkadaşlar. Başlığımız Ford sen mi büyüksün biz mi büyüğüz? Ee, peki neden böyle bir başlık seçtim? Şimdi bildiğiniz üzere otuz Kasım'da Ford Otosan beş lira temettü verecek. Ee, yani yüzde beş yüz yetmiş deniyor. Ee, bunu da bilmeyen varsa açıklayayım. Hani temettü verirken şimdi şöyle başlıklar atıyorlar şirketler için. yüzde bin temettü veriyor. Hani e, bilmeyen arkadaşlar da bunu şey sanıyor. Böyle işte bin kat falan çok büyük para verecekmiş gibi sanıyor. Hani bu şunu ifade ediyor. Bir hisse bir T L'ye tekabül ediyor nominal olarak. Her zaman genellikle böyledir. yüzde beş yüz yetmiş dediği zaman temettü beş lira yetmiş kuruş brüt oluyor. Nete vurduğunuzda da beş lira on üç kuruş gibi bir şey. Ford hissesi olanların otuz Kasım'da hesabına yatmış olacak nakit olarak. Şimdi ben bu konuyu araştırırken Ford'un temettü politikasını her, her yıl iki kere veriyor. Bir yüzde elli, bir yüzde yirmi, bir yüzde elli, bir yüzde otuz gibi. Birini genelde Mart ayında, diğerini de işte Kasım ayında, Aralık ayında veriyor. Şimdi ben bunun sebebini bir araştırayım dedim. Biraz işte e, faaliyet raporlarını vesaire biraz daha ayrıntılı inceledim. Kar dağıtım politikasını. Şimdi burada bir şeyin farkına vardım. E, hani iki kere neden dağıtıyor diye. E, ayrıca bunun farkına vardım ve kendimizi koruma yolu, daha önceki videolarımızda anlatmıştım. Yedek akçenin olayının acaba bunu biraz daha geliştirebilir miyiz diye. Hani çift yedek akçe diye bir e, sistem aslında düşündüm. E, şimdi bu videoda hem Ford'u konuşacağız hem de e, bu çift yedek akçe olayının e, önemi ve yedek akçe nedir? E, kabaca bunu konuşacağız. E, böylece faydalı video olacak diye düşünüyorum. E, kanalı beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi ilk başta Ford'un şeyinden başlayalım. E, yedek akçe. Şimdi nasıl bir şeye dikkat ettiğimi göstereceğim size. E, şimdi gördüğünüz üzere otuz Kasım iki bin yirmi iki e, beş lira yetmiş kuruş, yüzde beş yüz yetmiş, beş lira on üç kuruş da net temettü. Şimdi baktığınız zaman Ford her zaman iki kere dağıtıyor. Bir tek iki bin yirmide burada dağıtmamış. Muhtemelen şimdi bunun sebebini de e, üzerine konuşabiliriz. Şöyle baktığınız zaman her zaman elli yirmi altı, elli otuz iki, işte elli iki yirmi üç gibi çift dağıtıyor. Ee, şimdi geçen sekiz milyon küsür karı vardı. E, dört milyon iki milyon dağıtmış. Önceki yılda altı milyon dört milyon falandı. ikiye bir dağıtmış. Ee, bir miktarını kendisi kullanıyor muhtemelen. Ee, şimdi bunlara baktıktan sonra çift dağıtma sebebini aramak için öncelikle sitesine girip faaliyet raporları içerisinde yıllık kar dağıtım önerisine baktım. Ee, şimdi burayı okuduğunuz zaman şurada bir şey göreceksiniz. Türk Ticaret Kanunu'nun beş yüz on dokuzuncu maddesi uyarınca ayrılması gereken yüzde beş oranında genel kanuni yedek akçe. Şimdi kanun, e, Türk Ticaret Kanunu şirketlere yüzde beş yedek akçe ayırmayı e, zorunlu kılmış. İşte konunun başlığı aslında buradan geliyor. E, Ford sen mi büyüksün biz mi büyüğüz derken e, şunu ifade etmek istiyorum. Burada anlatmak istediğim şey, Şimdi biz yedek akçe ayırmıyoruz arkadaşlar. Yani ben ayırıyorum ama çevremdeki birçok kişi ayırmıyor. Yani halka arz gelecek, hisse satıyor. E, halka arza girmeye çalışıyor. İşte düşüş geliyor, e, hisseleri elinde kalıyor. E, herhangi bir şeye hazırlıklıyız. Onu da geçtim. Gerçek hayat için bile çoğu kişinin e, yedek akçesi yok. Yani nasıl diyeyim? E, şimdi ona da geleceğim. Maaşımızı alıyoruz veya paramızı kazanıyoruz. Bütçemizi yapıyoruz. E, yatırıma yönlendiriyoruz hepsini. E, kendi harcayacağımız para dahil yönlendiriyoruz. Acil ihtiyacımız olacak herhangi bir para e, ayırmıyoruz. Yani şimdi koskoca Ford yıllık e, bu şirketin kasasına belki otuz kırk milyar para giriyor. yirmi yirmi beş milyar para çıkıyor. E, on milyar yakın da e, kar kalıyor bu şirkete. Yani bu kadar hızlı ve büyük nakit akışı olan bir şirket bile e, devlet bunlara sermayesinin yüzde yirmisine kadar e, her yıl yüzde beş olmak üzere yedek akçeyi zorunlu kılmış. E, biz kimiz? Yani hani yedek akçe ayırmadan yatırım yapıyoruz. Hani ben daha önceki videolarımı izlediyseniz yatırımın mantığını size anlatmıştım zaten ama çevremde gördüğüm birçok insan günlük harcamalar için hissesini satıyor. Ee, yani yatırıma başlarken hata yapıyoruz. Şimdi yatırıma başlarken hata yaptıktan sonra siz istediğiniz kadar iyi hisse alın, istediğiniz kadar iyi trader olun, istediğiniz kadar e, tecrübeniz olsun. E, yatırımın mantığını kavramadığınız sürece, siz harcayacağınız parayı yatırıma soktuğunuz sürece e, sürdürülebilir olmaz bu. Hani bir gün paraya ihtiyacınız olur ve hisselerde bir düşüş gerçekleşir. Hisselerinizi yüzde otuz yüzde kırk zararla satmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi yüzde otuz kırk zararla sattığınız zaman bir hisseyi, o parayı kullandığınız zaman e, siz tekrar hani para döngüsü, para elinize geçip hisse senetlerine döndüğünüzde belki hisseler yüzde otuz yukarı çıkmış olacak. Zaten yüzde otuz zararına sattınız. E, yüzde otuz da yukarıdan <laughs> alırsanız e, yüzde altmış gibi bir miktar zarar etmiş oluyorsunuz. Lotunuz inanılmaz azalıyor. E, Bu da büyük bir sıkıntı. Artı aradaki zaman kaybınız e, sizi çok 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 sıkıntıya sokar. Şimdi yüzde beş yedek akçeyi anladık. Zaten Türk Ticaret Kanunu yüzde beş yedek akçe ayrılmasını zorunlu kılmış. Şimdi Ford'un aşağıya geldiğinizde şimdi sekiz milyon sekiz yüz net dönem karımız var diyor. Yedek akçemizi ayırdık diyor. Şimdi burada temettü miktarında brüt nakit temettü dağıtılması dört milyar beş yüz milyon. Ayrıca kalan iki milyar iki yüz milyon da olağanüstü yedek akçe olarak ayırıyor. Şimdi bu yıl dağıtacağı temettüye baktığımız zaman iki milyar şu an bize temettü veriyor. Muhtemelen o olağanüstü yedek akçeyi Ford herhangi bir sıkıntılı durum için kenarda bekletiyor. Onu kullanıyor veya işte nakit akışında bir bozulma olduğu zaman vesaire hazır olsun diye. Ondan sonra yılın sonu geldi. Yeni karlarda kasaya girdikten sonra muhtemelen buradan bir e, avans gibi artı bir yüzde yirmi üç temettü veriyor. Şimdi önceki yıllara da bakayım. Sadece bu acaba iki bin yirmi iki yılında mı olmuş dedim. Şimdi iki bin yirmiye baktığınızda da aynı şekilde yüzde beş yedek akçe.
Buraya geldiğiniz zaman e, bir milyar olağanüstü yedek akçe. Tekrar ayırıyor. Hep yüzde yirmiye yakın oluyor. Yani bu bakın dört milyar kar, bir milyar yedek akçe. Şimdi iki bin on dokuza geldiğiniz zaman e, aynı şekilde e, karımız iki milyar, e, yedek akçemiz bakın burada daha da fazla ayrılmış. Şey pardon dört yüz milyon. yüzde yirmi beş şey yüzde yirmi yüzde on beş gibi muhtemelen burada da. Yani bu ikisini kattığınızda yüzde yirmiye yaklaşık tekabül ediyor. Şimdi tekrar önceki yıla geldim. iki bin on sekiz karımız bir altı yüz, e, temettü, kanuni yedek akçe, üstüne bir de olağanüstü yedek akçe ayırıyor. Şimdi tekrar buraya geldiğinizde o yıllarda yaklaşık dağıttıkları miktarlar e, kanuni yedek akçenin bir tık üstü. Yani iki bin yirmi birde mesela bir milyar üç yüz dağıtmış. iki bin yirmide tek dağıtmış. Bu muhtemelen hani pandemi vesaire orada bir çip sıkıntısı vesaire oldu. Belki orada bir e, o parayı daha uzun süre o risklerden korumak için tutmuş olabilir. Dağıtmamışlar. E, iki bin on dokuzda yine yüzde yirmi altı gibi ikinci bir temettü veriyor. İşte bu temettüler bu olağanüstü yedek akçelerden geliyor muhtemelen. Ee, o yüzden Ford bile kendini güvenceye alıyor. Yani sekiz milyar net kar var bu şirketin elinde ve sürekli satış yapıyor. Yani sürekli bu şirkete sıcak para giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Yani Ford bile nakite sıkışabilir, bir ihtiyacım olabilir diye yüzde yirmi olağanüstü yedek akçe ayırıyor. yüzde beş de zaten e, T T K'ya göre ayırmak zorunda tüm şirketler. Şimdi yedek akçeyi önemini anladık diye düşünüyorum. Yani Ford ayırıyorsa biz de kendimiz bir şirket olarak düşünmemiz lazım. O yüzden bizim de ayırmamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hazırladığım kabaca slaytlara geleyim. Ee, sonra konuyu kapatacağız. Şimdi T T K beş yüz on dokuzuncu madde. Yıllık karın yüzde beşi ödenmiş sermayenin yüzde yirmisine ulaşıncaya kadar kanuni yedek akçe olarak ayrılır. Gerekçe olarak da şunu belirtmiş. Ee, bu yedek akçe, kanuni yedek akçe, sermayenin yarısını aşmadığı takdirde sadece zararların kapatılmasına, işlerin iyi gitmediği zamanlarda işletmeyi devam ettirmeye ve işsizliğin önüne geçmeye, sonuçlarını hafifletmeye elverişli önlemler alınması için kullanılabilir. Bir de bunu kullanımına da sınırlama koyuyor. Yani o e, sermayenizin yarısını aş, aşmadığı sürece sermayenizin yarısı kadar e, siz sadece sıkıntılı dönemlerde kullanmak için yedek akçe ayırmak zorundasınız şirketler. Şimdi şirketler ayırıyorsa biz de kendimizi bir e, yatırım ortaklığı şirketi gibi düşünebiliriz. Borsada sonuçta yatırım yapıyoruz. Yatırım ortaklığı şirketleri nedir? Diğer şirketlere ortak olarak hisselerini alarak bir ortaklık kuruyorlar. Biz de kendi halimiz aslında küçük bir yatırım ortaklığı gibiyiz. üç beş hisseyi topluyoruz. Bir yatırım ortaklığı kuruyoruz. E, o zaman bizim de bir şirket olarak e, yedek akçe ayırmamız arkadaşlar kesinlikle lazım. Şimdi onu da birazdan anlatacağım neden olduğunu.
Ticari hayatta şirketler ileride karşılaşabilecekleri risklere karşı kar ettikleri zamanlarda önlem almak zorundadır. Şirketler bu önlemde en önemlisi yedek akçe ayırmaktır. Yani şirketler risklerden korunmak için en önemli şey yedek akçe ayırmaktır diyor. En önemli şeylerinden birisi diyor, e, önlemlerinden. E, dolayısıyla bizim de kendimizi yatırım yaparken korunacağımız en önemli alacağımız önlemlerden birisi de yine aynı şekilde yedek akçe ayırmaktır arkadaşlar. Şimdi yedek akçe ayırmanın sebepleri. Sermayeyi korumak. Ne dedik? Ani bir düşüş olduğumuzda sermayemiz yüzde otuz düşer. Yedek akçemiz yoksa dış hayatta e, bizim paraya ihtiyacımız olduğu zaman mesela e, tüm bütçemizi yatırıma yönlendirdik. O ay içinde e, sıkıntılı bir durum oluştu. Sağlık problemi olabilir, işte arabamız bir büyük arıza geçirmiş olabilir ve ciddi bir harcamamız çıkmış olabilir. Evdeki işte beyaz eşyalarımızdan biri bozulmuş olabilir. Ne yapacağız? Hisse senetlerimizi satıp sermayemizi mi azaltacağız? E, sermayemiz zaten yüzde otuz düşmüştü hisseler düştüğü için. E, o yüzden yedek akçeyi ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Acil durumlar için acil durum yedek akçesi. Yani nedir? E, ben burayı mesela diyelim e, on birim gelirim var. E, altı birimini harcamalarım için kullanacağım diye planlıyorum, ayırıyorum. üç birimini yatırım için ayırıyorum. Ee, ama benim kenarda en azından bir, bir birimlik, iki birimlik e, yani ayırmam lazım ki her ay dört beş ay içinde bir maaş kadar neredeyse kenarda bir yedek akçemiz olsun. Ani bir durum çıktığında hisselerimizi satmak zorunda kalmayalım. Çünkü hisselerimiz yüksekken değerleri kar halindeyken onları satıp bozabiliriz. Çok sıkıntı değil ama ya bir kriz durumu olur, hisselerimiz yüzde otuz değer kaybındayken bizim dışarıda paraya ihtiyacımız olursa. İşte bu yüzden e, mutlaka yedek akçemizin ayrılmış olması lazım. İkinci konu, bunu anlatmıştım. Zararları kapatmak. Bu nedir? Şimdi borsada bildiğiniz üzere hisselerimizin değeri yüzde otuz düştü diyelim mesela. Ee, bizim tekrar eski seviyeye gelmemiz için yüzde altmış gibi kazanmamız gerekiyor. Yani yüzde otuz düşüşü ancak yüzde altmış yükselme tolere edebiliyor. Şimdi bizim eğer ki bir e, borsanın düşüşlerinde kullanacağımız hazır bir yedek akçemiz olursa, bunu devreye sokarsak e, bu zararlardan kar etme ihtimalimiz var. Yani zararı daha hızlı kapatabiliriz. Hani yüzde altmış bekleme, biz düşükten aldığımız için maliyetimiz düşecek. yüzde otuz yüzde kırkla tolere edebiliriz. Hatta buradan kar bile edebiliriz. Eski değerine geri geldiğinde yedek akçemizi geri alırız. İçeride bir karımız kalır. Bu da çok çok önemli. Artı yatırımlarımızın devamlılığını sağlamak. Arkadaşlar unutmayın. Uzun vade yatırımda en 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 önemli şey e, parayı bileşiklendirmedir. Şimdi Charlie Munger ne demiş? E, bileşiklendirmenin birinci kuralı, en önemli kuralı e, asla gereksiz yere yatırıma ara vermeyin. Şimdi biz de kendimizi bir şirket olarak düşündük. Yatırımlarımızı da işimiz olarak düşünüyorsak yatırımlarımızın devamlılığını sağlamamız lazım. Asla ara vermememiz lazım. Çünkü bileşiklendirmenin etkisi ölür ara verirseniz. Yani siz hisselerinizi toplu bir sattığınız zaman, azalttığınız zaman e, uygun olmayan bir yerde, özellikle böyle bir kriz vesaire çıktı ve paraya ihtiyacınız oldu, sattığınız zaman e, iki yıl, üç yıl o bileşiklendirmenizin tüm etkisi bir anda yok olacaktır. İşte o yüzden devamlılığını sağlamamız gerekiyor. Nasıl şirketler sürdürülebilir kazanç sağlayıp şirketin devamlılığını sağlamak zorundaysa biz de yatırım dünyasında kazançlarımızı sürdürülebilir kılmalıyız. Yani çok fazla kazanmak değil aslında. Uzun vade yatırımda önemli olan sürekli kazanmak, düzenli kazanmak ee, ve uzun süre kazanmak. Yani bunu yaptığımız zaman devamlı bir şekilde zaten beş altı yıl sonra e, çok ciddi yerlere geleceğiz. Bunun için de yedek akçe ayırmamız kesinlikle şart. Ee, şimdi uzun vade yatırımda arkadaşlar özellikle bileşiklendirme dediğimiz şey, yani temettü alıyoruz, üzerine yatırıyoruz, bedelsiz alıyoruz, üzerine yatırıyoruz. Bir yandan işte e, normal çalıştığımız işten gelen gelirlerimizi de ekliyoruz. Üç yandan sürekli bileşiklendiriyoruz bunu. Ee, ne oluyor? Şimdi ilk e, bir grafik çizdiğimizde portföyümüzün büyüme grafiğini e, şu şekilde artacaktır. Yani aşağıdan yukarıya doğru parabolik bir şekilde. Nedir? İşte ilk yüz bine ulaşmanız yavaş olacak. İkinci yüz binden iki yüz bine ulaşmanız daha hızlı olacak. iki yüz binden dört yüz bine ulaşmanız e, daha da hızlı olacak. Ondan sonra zaten belli bir seviyeye geçtikten sonra e, grafik dik bir şekilde yukarı gidecek. Hiç ara vermezseniz ve sürekli bileşiklendirirseniz. İşte o yüzden bu parabolü bozmamanız lazım. Siz eğer ki erken safhalarda bir yerde bunu bozarsanız sıfırdan başa dönersiniz ve tekrar o e, sancılı dönemi tekrar yaşamak zorunda kalırsınız. Bu sancılı dönemde yaklaşık olarak e, yani piyasanın durumuna bağlı ama dört beş yıldır. Şimdi her zaman piyasa bu yıl olduğu gibi rally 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 gitmez. Ee, bir ciddi bir enflasyon rallisi var. Şirketler karlarını çok büyütüyorlar. Ama her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Yani belki yıllık yüzde on on beş kazançla büyüterek gideceğiz ama üç yıl dört yıl sabretmemiz gereken, biz ona ara verdiğimiz zaman o üç yıl en başa sarmış olacağız. O yüzden bu da çok çok sıkıntılı bir durum. Ee, onun dışında az önce bahsettiğimiz gibi işsizliği önlemekle şirketin devamlılığını sağlamak anlamına geliyor zaten. Ee, yani mesela şirket zarar etti, e, kasada para kalmadı. İşçilerin maaşını nasıl ödeyecek? Devamlılığı sağlamak için çalışmaya devam etmesi lazım. E, işçileri işten çıkarmıyorlar. Yedek akçeleri kullanabilirler. Ee, onun dışında pay sahiplerine kar payı dağıtabilmek için işte az önce Ford'un mesela muhtemelen ki o ikinci dağıttığı kar payı e, olağanüstü yedek akçenin artık görevini tamamladı. Yıl sonu geldi. Kasaya yeni paralar girdi. E, muhtemelen oradaki miktar kadar yedek akçe dururken kasadan veya tam tersine yedek akçeden e, ekstra bir kar payı dağıtıyorlar. Bu da çok çok güzel. Şimdi e, gelelim şu kendimizle ilgili olan konulara. Daha önceki benim videolarımı izlediyseniz ilk videolarımdan biridir. Yani bu nakit akış dengesini işlediğimiz. Şimdi neydi bizim yatırımın mantığı, temeli, videonun başında anlattığım gibi.
E, şu şekilde. Şimdi gelirlerimiz var, giderlerimiz var, tasarruflarımız var. Biz yatırımlarımızı tasarruflarımızdan oluşturuyoruz. Şimdi giderlerle yatırımlarımızı asla birbirine karıştırmamamız lazım. Yani siz hisselerinizi satıp giderlerinizi harcarsanız bileşiklendirmeniz bozulur. Ee, uzun vade yatırım için en önemli şey de bileşiklendirmede. Bileşiklendirmeyi bozmamanız lazım. Bunun e, daha çok daha önemli bir konuya değinim. E, şimdi piyasada bir yıl üç yüz altmış beş gündür. E, ama o yıl içinde yapılan çalışmalarda elde edilen verilere göre en iyi otuz günü çıkardığınız zaman, yani borsanın yükseliş yaptığı en iyi otuz günü çıkardığınız zaman e, bir yıl hiç kar edememiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani piyasa ne demiştim? Uzun süre yatay veya aşağı götürürler. Çıkışları hızlı yaparlar. Düşüşleri daha yavaş yaparlar. O yüzden sizin o en iyi otuz günü asla kaçırmamanız lazım. Uzun vade yatırım yapıyorsanız. Ee, yoksa otuz günü kaçırırsanız paranızı giderleriniz için hisselerinizi sattınız. En iyi otuz güne denk geldi. Ee, ne olacak? Ee, o yıl kazanacağınız tüm parayı gitti. Ondan sonra döndünüz, en iyi günler geçti. Hisse aldınız tekrar. Bu sefer kötü günler başladı. Kötü günler daha uzun ve sancılı sürüyor. O yüzden de e, hisseleriniz bir yıl boş yere beklemiş olur. E, o yüzden de giderlerinizle tasarruflarınızı karıştırmayın. Tasarruflarınızdan da aktiflerinize ekleme yapın sürekli. Hisse, hisse, hisse veya hisse almıyorsanız işte ne alıyorsanız, yani aktif olarak gayrimenkul yatırım yapıyorsanız gayrimenkul, kendi iş yeriniz varsa e, oranın sermayesi için kullanıyorsunuzdur. Tarlanız, eviniz, bağınız, bahçeniz, her şeyi düşünebilirsiniz. E, şu mouse'dan destek alayım. Onun dışında bu aktifler ve pasifler dediğimiz şey, hani o videolara içinde bu nakit akış dengesiyle ilgili videom var. Onun biraz ses kaydı falan kötüydü ama ilk videolarımdan olduğu için, ama çok çok yararlı bir video. Yatırıma başlamadan önce bilinmesi gereken bilgileri anlatıyor arkadaşlar. Ee, şimdi aktifler edindiğiniz zaman aktiflerinizi hiç bozmazsanız aktiflerinizden sürekli gelirlerinize artı gelecek. Gelirlerinizden de e, gelirleriniz arttığı için bu mesela şurada görüyorsunuz sekiz bin beş yüz aktifimiz var. Buraya geldiği için e, tasarruflarımızı sürekli büyüteceğiz. O yüzden buradan daha fazla tasarruf ettiğimiz için tekrardan aktiflerimizi daha fazla büyütüyoruz ve bu şekilde bu şekilde bu döngü devam ettikçe işte bileşiklendirme dediğimiz bu. Ama biz aktiflerimizi kesip yok edersek e, olayımız biter arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. E, onun dışında e, konuyu kapatacağım şimdi. Kısaca bir özet geçelim. Kendimi büyüteyim. Tekrardan devam edelim. Saçım da karışık. Şimdi videonun amacı ve önemine <laughs> gelelim. E, yedek akçe. E, yedek akçeniz mutlaka olsun. Bir de bu çift yedek akçe olayı. Hani demiştim ya şey e, Yeni geliştirilebilir taktik. Şimdi biz yedek akçeyi böyle toplu tek bir şey gibi düşünüyorduk. Ne yapıyorduk? Onu halka arzlarda kullanıyoruz. Hisselerde düşüş olduğumuzda hisseler veya bir fırsat gördüğümüzde hemen orada değerlendiriyoruz. Bunu altın olarak, fon olarak her türlü tutabiliriz. Bazen hisse olarak bile tutabiliyoruz ama e, bu hayatımızda oluşabilecek riskler dediğim işte sağlık durumudur, işten çıkmadır. Ee, onun dışında ani beklenmedik bir giderdir, işte araba kazası veya bir ağır bakıma girebilir bir şey olabilir arabanızda veya diğer evinizdeki e, pahalı eşyalarınızda. Şimdi bunlar için de bence ufak bir miktar, en azından bir maaş kadar e, kenarda olsa iyi olur diye düşünüyorum. E, çünkü oradaki yedek akçemiz de aslında bizim altında veya başka şeylerde durduğu için e, emtiada durabiliyor, hissede, fonda. Aslında onu da bozmamamız lazım. E, şimdi onu tek bir şey olarak düşündük. Mesela diyelim ki halka arza girdik. E, cebimizde de yedek akçemiz yok. Ekstra yedek akçemiz yok. Sadece kendi giderlerimize ayırdığımız para var. E, halka arza girdik. Halka arzda da o paranın bize geri dönmesi mesela oransalsa özellikle beş altı gün sürüyor. E, bu sırada bir sıkıntıya girersek de kendimizi koruyacak bir şeyimiz olması lazım. O yüzden bence burada Ford'un yaptığı gibi e, işte yüzde on e, hisse veya şey kriz anları için yedek akçe biriktirdiğimiz gibi e, bir yüzde beşlik falan da e, belki şey biriktirebiliriz. E, yani biriktirme değil de onu kenarda tutma diyeyim nakit olarak. E, hayatta ortaya çıkabilecek ani harcamalarımız, ani riskler için e, tutmamız bence fayda verecektir diye düşünüyorum. Çünkü biz o yedek akçe de sürekli sıcak olarak çeviriyoruz. Yani onu cash olarak, nakit olarak ben tutmuyorum mesela. Hani siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama e, bu taktiği de belki benimseme ihtimalimiz olabilir. Hani yüzde on beşlik bir yedek akçe tutacağımızda bu yüzde on beşin yüzde beşini özellikle nakit olarak e, ani bir durumda hemen müdahale etmek için e, hisselerimize kesinlikle dokunmamak için tutalım. yüzde onunu da yine işte altın gibi veya şey gibi hisse dışı yedek akçe olarak da tutabiliriz. Hani yabancı fon vesaire olabilir duruma göre. Hangisi düşükse ona çeviriyorduk yedek akçeyi. Şimdi şöyle şu şeyi de anlatayım. Ee, kendimi küçülttüm. Şimdi şu videoyu izlerseniz borsa düşüşlerde ve düzeltmelerden nasıl korunur? Çok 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 önemli bir video. Burada yedek akçesinden, stop loss'undan, hisse analizlerinden e, birçok şeye değindim. elli üç dakikalık hani düşüş ve düzeltmede ne yapacağımıza dair her şey var. Ee, çok çok önemli bilgiler var. Bence kesinlikle izleyin, faydalı olacaktır. Ee, onun dışında hmm, dediğim gibi yedek akçe önemli. Kendimizi korumamız önemli. Bileşiklendirmeyi bozmamak adına. Eğer ki siz uzun vade yatırımcıysanız bileşiklendirmeyi asla bozmamanız lazım. Ee, tam bu bileşiklendirmenin ekmeğini yiyecekken en başa geri dönersiniz. Hani üç yıl dört yıl beklediniz. Hani iki yıl daha sabretseniz e, belki finansal özgür olacaksınız. O bileşiklendirmeyi bir sıkıntı sebebiyle bozduğunuz zaman en başa dönme ihtimaliniz var. En başa dönerseniz de e, bileşiklendirmeniz ölür. Tekrardan o beş yılı başlatmak. Yani iki yıl siz kalmışken beş yıl daha beklemek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden e, bu yedek akçe olayına bence çok çok önem vermek lazım. Çevremde çok gördüğüm için. Yani çoğu kişi e, maaşı alıyor, gelirini alıyor. Zaten yani kısa vadeci yatırımcıyız. Riskli yatırımlar da yapıyoruz. Yani çoğu bizim e, yeni gelen borsacılar olsun, e, eskilerden olsun hani kısa vade riskli yatırım seviyoruz e, millet olarak. E, en azından bunu da yapıyorsak bile <laughs> bunun da bari yedek akçemiz falan olsun. Hani bir de onları zararına satmak zorunda kalmayalım diye söylüyorum. E, çok çok önemli. Bileşiklendirmeyi unutmayın arkadaşlar. E, İnşallah yararlı bir video olmuştur. E, kendinize iyi bakın. İyi kazançlar. Görüşmek üzere. Kanalı beğenip abone olursanız sevinirim. Beğenmediyseniz de beğenmeyin, abone olmayı siz bilirsiniz. Faydalı olduysa diyeyim. E, görüşmek üzere.